Benim arabam ha. Şş, bekle buraya gel. Bekle bu. Bekle bekle. Lanet olsun pislik, arabayı soktun ha garaja. Şş, buraya gel. Arabayı niye garaja soktun?
Sana ne lan?
Araba benim lan.
Senin araban değil lan, o benim arabam. Araban senin olsaydı ben nasıl garaja koyacağım? Dallama.
O arabanın aynısı bende var ha.
Ne yapayım şimdi aynısı varsa?
Niye buradan aldın arabayı?
Ulan sana mı soracağım nereden nasıl alacağım arabamı?
Benim arabam buradaydı. Gitti sonra.
Çok şikayetçiysen git LSPD'ye şikayet et.
Ne şey edeceğim lan LSPD'ye?
Kaybol gözüm görmesin.
LSPD benim düşmanım.
Bozuk saat.
Bozuk saat mi? Rolex mi?
Hı hı. Hı.
İki tane var.
Versene tamir edeyim.
Bunlar bozuk mu bilmiyorum da dur vereyim ben sana, ayıpsın ya. Al dostum ya.
Eyvallah reis.
Al. Bozuk saat.
Büllüğünü yerim hani.
Bu saatleri tamir edince ne oluyor?
Reis bunu satıyoruz. Ben kuyumcuyum zaten. Bunu Suriye'ye falan satıyorum hani.
Hassiktir diyoruz.
Suriye'ye.
Evet.
Çok uzak değil mi ya? Kör değil.
Heh.
Hadi şu saatleri yaptır da satalım, hadi paraları yiyelim ondan sonra.
Dur da dur da mal toplayacağız bunu yapmak için.
Ne malı?
Bir şuradan 15 tane taş toplayacağız. Bu hani şunun etrafında taş oluyor ya saat.
Evet.
Dur gel yanıma göstereyim. Peki şeyleri al. Şu ileride bankanın oradaki kaldırımdan taşları topla. Ben de şu benim odadan cımbızı getireyim. Halledelim hadi. Dur bir 50-60 tane toplayın ama ha.
Şey bakalım.
Ona göre 50-60 tane.
Kaç tane? 50-60 tane.
50-60 tanesine 31,
Ulan saat 6 tane zaten. Ne yapacağız 60 tane taşı 6 tane zaten.
bir tanesine 31 tane gidiyor. Öyle düşün.
Ya anasının nikahıydı. La kör değil. Burada taş maş yok lan. Kör değil.
Reis he.
Oğlum taş maş yok dışarıda lan. Fayanslarımı söktüreceğim, mermerlerimi söktüreceğim bize.
Dur dur. Dur. Dur kargom geldi. Dur bekle.
Ne kargosu?
Şu cımbız falan geldi bekle.
Tamam bekliyorum.
Bu adam bizi
Yok ya, kandırmaz o, namuslu bir insan o. Böyle bir şey yapmaz o bize. Kandırdı mı lan acaba bizi?
kandırdı kandırdı, gel gidelim.
Va! Dolandırıldım la! Va! Para gitti la!
Aman ne? Ulan dur, motora vuracağım ben sana vurdum, Allah kahretmesin. <laughs> Lan tamam.
Gözlük de yere düştü.
Oğlum şapkan da yok, hayırdır? Lan tamam tamam.
Tamam abi ne yapıyor?
Oğlum bak yüzüm bolt bak. Muhammed Ali gibi sokarım bak. Oğlum buradan değil lan.
Reis.
Ulan kör değil. Ulan kazıkladın bizi.
Taş topladın mı?
Namussuz. Ha topladım. Ah bak burada.
Nerede?
Ulan şehirden her yer taş zaten. Taş yok. Aldın saatlerimizi gittin. Hain herif.
Yok be.
Yedim paralarımızı. Bir de gittik bak burada motorla seni bulacağız diye bir de ayrıca ceza yedik. Ne oluyor lan?
Allah Allah.
İban mı?
Çek sağa. Çek sağa. Sağa çek.
Sağa çek.
Çekse.
Sağa çek.
Sağa çek.
Ha?
Sağa çek. Çek sağa. Çek sağa. Çek sağa. Gelme. Gelme. Çekme.
Serdar diye bağırsana.
Çek. Sen çek lan. Sen çek lan sağa.
Beyler.
Gir bizim mahalleye, gir bizim mahalleye. Grove Street, Grove Street, gir bizim mahalleye, gir bizim mahalleye.
Çek sağa. Sağa çek.
Dur dur dur.
Ne oluyor? Sağa çek. Sağa çek.
Ne yapıyor bu?
Sağa çek. Sıkma. Sağa çek. Sağa çek. Sağa çek.
Ne oluyor?
Ne yapıyor pislikler? Ne yapıyor?
Çek sağa. Şşş. Mahalleye nasıl giriyorsun?
Rehinemiz var, rehinemiz var.
Mahalleye. Mahalle bizim bura. Çık.
Lan burası değil, burası değil bizim mahalle.
Lan mahalle bura bizim bura. Nasıl giriyor? Şşş. Çık lan buradan.
<laughs> Rehinemiz var, rehinemiz. Kaçarız. Kaç lan.
Lan mahalleden siktirin gidin.
Kaç kaç.
Ananı. Çek sağa çek.
Mahalledeysin mahallede. Mahalle bizim bura.
İnsanlar var tarafında, insanlar var insanlar var.
Çık şuradan. Sağa çek, sağa çek. İçeri gir, içeri mahalleye gir bizim mahalleye gir.
İnsanlar.
Çocuğu olmaz.
Aha abi açıyorum. Dur sen niye kullanıyorsun abi?
Oğlum senin geçtiğin yerden ben nasıl geçeceğim? İkimiz de kullanmamız lazım.
Öyle miyim?
Tabi lan, ne sandın? Hadi.
Oyunlardaki gibi değilmiş demek.
Çok heyecanlı. Abi bizi burada <laughs> paket etsinler zaten. Birazcık da ben onu istiyorum ya. Birazcık gülelim diye şey yapıyorum. Seni Allah belanı versin Kaan. Bak pezevenk kaçtı ya.